Herkese merhaba, Sercan Şay ben racsen Müzik'ten. Bugün Madrigal'den Dip adlı parçayı çalışacağız. İki tane akoru var. Birinci akor Mi bemol majör, ikincisi Re minör. Mi bemol majörü ya şu şekilde basıyoruz 6. perdeden ya da cage sisteminde Do majör şekli olmuş oluyor. Üçüncü perdeye kapo koyduğunuzu düşünün. Şu benim işaret parmağım kapo olsun. Aynı bu akorlar. Notaların yerleri değişik olduğu için değişik tınlıyor. Yani birinci, üçüncü, beşinci dereceleri farklı yerde. Mesela bunda en altta si bemol notamız var. Si bemol, mi bemolün 5. derecesi. Yani en altta 5. dereceyi tınlatıyor. Peki bu şekilde bastığımızda en altta sol notası var. Sol notası ise mi bemolün 3. derecesi. Yani burada bastığımızda 5. derece en tizde tınlıyor. Burada bastığımızda ise 3. derece en tizde tınlıyor. Seslerin çarpışmasından ötürü de farklı tınlıyor. Rengi farklı oluyor. Re minörde bildiğiniz gibi 5. perdeden bare olarak basıyoruz. Şimdi buradan basamazsınız. Zor olur. Açık pozisyon. Çünkü geçiş yapacağız. Şimdi geçiş yapacağımız için buradan basmanız açık pozisyondan zor olur. O yüzden bare ile basalım. Ritmi de bu şekilde olabilir. Ne yapıyoruz? Susturuyoruz. Bareyi, akoru kaldırıp basıyoruz. Ritmik bir element elde ediyoruz bu şekilde. Bütün parça iki akor gidiyor arkadaşlar. Bare basamayanlar için kapoyla nasıl çalabilirsiniz bu parçayı? Üçüncü perdeye kapoyu koyup do majör çalıyorsunuz ilk önce. Mi bemol majör oluyor.
İkinci akorumuz neydi? Re minör. Burada re minör nereye denk gelmiş oldu? Si minör şekli basmamız lazım. Gene bareli ya ama si minörü baresiz basma şansımız var. Nasıl yapabiliriz? Alttaki 3 teli çalabiliriz bu şekilde. Ya da en azından ama şu serçeyi de koyarsanız, alttaki 4 teli çalarsanız daha dolu tınlar. Kapoyla çalacaksanız da bu şekilde. Ritmi çözmüştük. Şarkı söylerken ben biraz değiştirebiliyorum. Giriş yerleri değişik olduğu için. Şu şekilde ama ritme. Ray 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 ram. Ray ram. Ray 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 ram. Ray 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 ram. Ray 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 ram. Ray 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 ram. Ray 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 ram. Ray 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 ram. Ray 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 ram. Ray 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 ram. Ray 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 ram. Uzun zamandır her yanım yangın, soğuklarında denizlerin önemi yok zaten, derdin karanlıkta. Belki de hiç duymadın, belki de takmadın, bilmem, bilmem. Konuşmalar faydasız, sanki sunmadım anlamsız, dinlem, kendimi üzmem. Peki sen de mi en dibe daldın? En son ben de uyandım artık o düşlerimden. Sen de mi en dibe daldın? En son ben de uyandım artık o düşlerinden. Şu şekilde basit bir melodisi var. Tabını da şuraya ya da şuraya koyuyorum. Burada güzel bir geçiş var. Zaten şeydeki melodiyle aynı. Sen de mi en dibe daldın?
Düşlerim. Bir loop atalım şuraya. Melodisi de bu şekilde. İki akorlu bir parça. Arada bir tane de solo var. Şimdi soloda direkt soloyu çıkartmanıza gerek yok. Bu solonun mesela çaldığı yer mi bemol Lydian. Mi bemol Lydian modundan çalarsanız her türlü soloyu da çıkartırsınız. Yani bu parçanın solosunu da çıkartırsınız. Üstüne daha güzel bir solo da atabilirsiniz kendi kafanıza göre. Biraz bunlarla kurcalamak lazım. Çünkü soloları birebir çıkarmak size cümlecik olarak faydası olur ama modunu da bilirseniz daha rahat olur. Mesela mi bemol Lydian modu neymiş bakalım. Hatırladığım kadarıyla parça da şu şekilde bir solo ile giriyordu zaten.
Bu parçada bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki parçada görüşmek üzere. Bir sonraki parçaya kadar şu parçayı çalışabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarda istediğiniz parça olursa belirtebilirsiniz. Sorularınız olursa yorumlardan gene yanıtlarım. Gene gelin. Biz hep buradayız. Gene bekleriz. Hoşça kal.